Seni seviyor yazıyor. <laughs> Sıla beni mi seviyor? Sıla bakayım neler yapıyor. <laughs> Güzel kız Sıla.
Melih benimkiler bir şey yaptı.
Ne yaptı?
Sesine gelmediler mi senin?
Şampu Sıla yazıyor. Ne diyorsunuz? <laughs> Chatim var, neler yazıyor bana şu anda.
Ben de çok garip şeyler yazıyorlar bana. Sıla güzel kız dedi. Dedin mi?
Dedim.
Enişte yazıyor.
Hayda. <laughs> Yenge yazıyorlar. Ben senin her gün profiline girip partiye gelmişim diye bakmak zorunda değilim.
Gerçekten bakıyor muydun?
Evet. Sıla çıkma teklifi edecekmiş sana diyorlar. Ne zaman? He?
Asansörle mi çıkacağız anlamadım.
Bilmiyorum ne.
Kaybediyoruz.
Başka ne yazıyorlar?
Melih Kalp Sıla yazıyorlar. 1,
2, 3, 21.
3,
24 mü?
21 mi?